Merhabalar, bu videomuzda sizlere Ccylamen bakımı hakkında temel bilgilerden bahsetmek istiyoruz. Ccylamen bitkisi Primulaceae familyasından olup 20 kadar türü bulunmaktadır. Bitki doğal ortamında ağaç veya çalı gölgelerinde yetişmektedir. Yumrulu bir bitki olan ve özellikle serin iklimleri seven siklamenler uygun koşullar sağlanırsa her mevsime dayanıklıdırlar. İklime göre hem iç hem de dış mekan bitkisi olarak kullanılabilirler. Cyclamen persicum türü daha iri ve uzun boylu çiçekler oluşturduğu için daha çok iç mekanlarda kullanılmaktadır. Bitki gelişim döneminde ortalama 15 ila 23 derece arası sıcaklığa ihtiyaç duyar. Gelişme döneminde sıcaklık değeri 14 derecenin altına düşmemesi gerekmektedir. Fakat bu bitkinin soğuğa karşı dayanıksız olduğu anlamına gelmez. Bitki neredeyse 0 derece sıcaklığa kadar dayanabilir. Serin iklimi seven bu bitkinin dayanıklılığı sıcağın artmasıyla bir miktar azalacaktır. Bitkinin büyüme ve gelişme döneminde bulunduğu ortamın ideal bağıl nem miktarı %65 ila 80 aralığında olmalıdır. Spreyle nemlendirme bitkiyi uzun süre nemli bırakacağı için tavsiye edilmez. Sadece ortam çok kuru ise sabah saatlerinde nemlendirme yapılabilir. Bitkinin karanlıkta kalacağı süre zarfında nemli olmadığından emin olunmalıdır. Çünkü mantarların gelişimi karanlıkta ve nemli ortamlarda maksimum düzeye çıkmaktadır. %80'in üzerindeki bağıl nem, bitkide en sık rastlanan ve en hassas noktası olan mantar hastalıklarına davetiye çıkaracaktır. Bu mantar hastalıkları bitkinin kök boğazında veya yumrularında olup bitkiyi komple öldürebileceği gibi çiçeklerde de noktalar ve bozulmalara sebep olacaktır. Zamanı geçen çiçekler mantar olmadan gövdeden nazikçe koparılıp bitkiden uzaklaştırılmalıdır. Kuruyan çiçekler hızlı bir şekilde mantar hastalığına yakalanıp sağlıklı çiçeklere de bulaşabilir. Ccylamen bitkisinde önemli konulardan biri de beslemedir. Bitkinin gelişim döneminde haftada bir kez, çiçeklenme döneminde ise 2 haftada bir kez azot, fosfor, potasyum ve mikroelementler içeren besinler vermek bitki gelişimi açısından idealdir. Arıtılmış su bitkiye zararlı olan bazı elementleri içermeyeceği için arıtılmış veya hazır su kullanılmalıdır. Kalitesiz su yapraklarda uç ve kenar kısımlarının yanmasına sebebiyet verebilir. Ccylamen bitkisi sulanırken bitkinin ıslanmamasına kesinlikle özen gösterilmelidir. Saksınızın 1/3'ünü su dolu bir kaba batırarak bitkinin suyu saksı altından emmesini sağlamalısınız. Bu şekilde bitkinizi 3 dakika civarında bekletmeniz yeterli olacaktır. Saksının üst kısmında görünen torfun nemli kalmadığını gözlemlemelisiniz. Mantar hastalıklarından korunmanın en doğru yolu bu olacaktır. Sulama sıklığı bitkinin bulunduğu ortama göre değişebilir. Sıcak ve kuru bir ortamda bitkiniz daha çok suya ihtiyaç duyacaktır. Torfun durumunu takip ederek sulama zamanına karar verebilirsiniz. Siklamenler kısa gün bitkileridir. Yani bitkinin çiçek açması için günün karanlık periyodunun 14 saat ve üzerinde olması gerekmektedir.
Bu yüzden siklamenler sonbahar ve kış aylarında çiçeklenmektedirler. Gün içerisinde yüksek ışık miktarı kaliteli çiçek tomurcuğu oluşmasını sağlayacaktır. Siklamen, ışığı seven bir bitki olmasına rağmen direkt güneş ışığı alması bitki yanmasına sebep olabilir. Güneş yanmasından zarar görmemesi için gölgelendirme yapılmalıdır. Aşırı düşük ışık miktarı ise yetersiz büyüme ve çiçeklenme sorunlarıyla sonuçlanabilir. Saksı değiştirme işlemi sıcaklıkların yükselmeye başladığı ilkbahar ve yaz aylarında yapılabilir. Saksı değiştirirken kaliteli ve su tutma kapasitesi düşük torf kullanılması oldukça önemlidir. Siz de bir sonraki bakım videosunun hangi bitki hakkında olmasını istiyorsanız yorumlarınızla bize katkıda bulunabilirsiniz. Çiçeklerle daha güzel bir dünya için Garden Koala'yı takip etmeyi unutmayın.